Harami misali aşk kervanımı soyup gittin, başın göğe mi erdi? Işıksız bırakıp asumanımı, kayıp gittin, başın göğe mi erdi? Kaderle düz gitmez aşkın arası, onun için ürkek yanar yarası. Eski günleri de gönül kirası sayıp gittin, başın göğe mi erdi? Oysa ki sevdamız büyüktü bizden, boncuklar takardık sakılsın gözden. Ne oldu da şimdi verdiğin sözden cayıp gittin, başın göğe mi erdi? Çok mu geldi bu mutluluk gözüne? Yaktın, yaktın beni ayrılığın közüne. Bir karış aklını elin sözüne uyup gittin, başın göğe mi erdi? Yıkılır mı sandın dünya başına? Gider miydi öyle olsa hoşuna? Şu garip Hışır'ı boşu boşuna yakıp kıyıp gittin, başın göğe mi erdi? Teşekkür ediyorum. Sağ olun.